Retinet ve Göz Sağlığı WhatsApp grupları, Retinitis Pigmentosa YouTube kanalı. Nadir hastalıklar için etkili gen tedavilerini arttırmak için güç birliği. Birkaç araştırma devi şu anda gen terapisini kullanarak nadir hastalıkları yenmek için bir araya gelecek. Birlikten güç doğar ve bu felsefenin nadir görülen bir hastalığı olan milyonlarca Amerika Birleşik Devletleri hastası için gen tedavisinin gelişimini daha da teşvik etmesi beklenmektedir. FDA ve Ulusal Sağlık Enstitüleri 30 milyon kadar Amerikalıyı etkileyen nadir hastalıklar için etkili gen tedavilerinin sayısını arttırmak için 15 özel kuruluşla ortaklık kuruyor. Yaklaşık 7000 nadir hastalık tanınmıştır. Ancak bugüne kadar gen tedavileri yalnızca iki kalıtsal hastalık için FDA onayı almıştır. Bu tanıma Ulusal Sağlık Enstitüleri Vakfı tarafından yönetilen NIH Hızlandırıcı İlaçlar Ortaklığı Programı'nın ve projesinin bir parçası olarak Ismarlama Gen Terapisi Konsorsiyumu'nun kurulmasına yol açmıştır. Araştırmacılar hayvan modellerinde Fuchs'un gen tedavisi tedavisini kullanıyor. Ismarlama Gen Terapisi Konsorsiyumu'nun hedefleri, nadir hastalıkları olan kişilerin karşılanmamış tıbbi ihtiyaçlarının karşılanmasına yardımcı olmak için gen tedavisi geliştirme sürecini optimize etmek ve düzene koymaktır. NIH Direktörü Francis Collins, makula dejenerasyonu nadir hastalıkların çoğuna, kusurlu geni düzelten veya değiştiren özelleştirilmiş veya ısmarlama bir terapi ile potansiyel olarak hedeflenebilecek tek bir gendeki bir kusur neden olur dedi. Artık bilimsel ilerlemeyi hızlandıracak ve en önemli etkili gen tedavilerinin sayısını artırarak hastalara fayda sağlayacak gen tedavileri için karmaşık gelişim sürecini iyileştirmek için önemli fırsatlar var. Gen terapileri geliştirmek, zaman alan ve pahalı olan oldukça karmaşık bir süreçtir. Ayrıca geliştirme sürecinin araç ve teknolojilere sınırlı erişimi vardır ve saha genelinde standart yoktur ve her seferinde bir hastalık ele alınır. Ortak bir gen dağıtım teknolojisine sahip standartlaştırılmış bir terapötik geliştirme modeli, gen terapilerinin geliştirilmesine daha verimli bir yaklaşımı kolaylaştıracaktır. FDA Direktörü Peter Marks, bir platform teknolojisiyle ilgili deneyiminden yararlanarak ve süreçleri standartlaştırarak gen tedavisi ürün geliştirme, onlara en çok ihtiyacı olan hastalar için umut verici yeni tedavilere daha zamanında erişim sağlamak için hızlandırabilir, dedi. Biyolojik Değerlendirme ve Araştırma Merkezi.
Ismarlama Gen Terapisi Konsorsiyumu'nun birincil amacı, ortak bir gen dağıtım vektörünün, adeno ilişkili viral vektörün temel biyolojisinin anlaşılmasını geliştirmektedir. Araştırmacılar, AAV vektörü üretiminde yer alan biyolojik ve mekanik adımları, vektörler yoluyla genlerin insan hücrelerine teslimini ve hedef hücrelerde terapötik genlerin nasıl aktive edildiğini incelemeyi planlıyorlar ve bunların sonuçları vektör üretiminin verimliliğini arttırmak için önemli bilgiler sağlayacak ve AAV gen terapisinin genel terapötik yararlarını arttırır. Ismarlama Gen Terapisi Konsorsiyumu'nun ayrıca vektör üretimi ve üretim süreçlerinin iyileştirilmesi ve hızlanması amacıyla araştırmacılar tarafından oluşturulan AAV vektörlerinin üretimine uygulanacak standart bir analitik testler seti geliştirilecektir. Bu tür testler farklı üretim yöntemlerine geniş çapta uygulanabilir ve çok nadir durumlar için gen tedavileri geliştirme sürecini daha verimli hale getirebilir. Ismarlama Gen Terapisi Konsorsiyumu'nun daha sonra tek gen mutasyonlarından kaynaklanan ve şu anda geliştirilmekte olan ticari programların gen tedavisine sahip olmayan farklı nadir hastalıklara odaklanan 4 ila 6 klinik deneyi finanse edilecek. Daha önceki klinik deneylerde kullanılmış olan deneylerde farklı tipte AAV vektörleri kullanılacaktır. Bu denemeler için Ismarlama Gen Terapisi Konsorsiyumu'nun hayvan hastalık modellerindeki çalışmalarından insan klinik deneylerine giden yolu kısaltmayı amaçlayacaktır. Ismarlama Gen Terapisi Konsorsiyumu'nun başka bir işlevi, klinik öncesi testlere, örneğin toksikoloji çalışmaları, yönelik standartlaştırılmış yaklaşımlar geliştirmek de dahil olmak üzere güvenli ve etkili gen tedavilerinin FDA onayı için düzenleyici gereksinimleri ve süreçleri düzene sokmalarının yollarını bulmaktır. Ismarlama Gen Terapisi Konsorsiyumu'nun nadir hastalıklara odaklanan ilk AMP girişimidir. Diğer AMP projeleri, akademi, endüstri, hayırseverlik ve hükümetten bilimsel yetenekleri ve finansal kaynakları bir araya getiriyor ve yaygın metabolik hastalıklar, şizofreni, Parkinson hastalığı, Alzheimer hastalığı, tip 2 diyabet ve otoimmün romatoid artrit için terapötik gelişiminin verimliliğini arttırmaya odaklanıyor. Gen terapisi, doğası gereği nadir görülen birçok kalıtsal bozukluk için özellikle güçlü olduğu gösterilmiştir, dedi. Geçtiğimiz yıllarda akademi ve endüstri çabaları sayesinde teknoloji olağanüstü potansiyelini gösterdi. Ancak sınırlı sayıda hasta nedeniyle birçok hastalık için gen tedavilerinin geliştirilmesi durmaktadır.
Vandenberg'e göre az sayıda hasta, denemelerin yürütülmesinde pratik zorluklar ve aynı zamanda sınırlı ticari çekicilik getiriyor. Bununla birlikte bu çok nadir endikasyonlar için gen terapilerine yatırımları sınırlandırıyor. Bu üzücü ironi, özellikle 200'den fazla genetik hastalık etiyolojisinin neden olduğu ve dolayısıyla her biri için farklı çözümlere ihtiyaç duyan kalıtsal retinal dejenerasyonlar için geçerlidir dedi. Bir yanda bir kalıtsal retinal dejenerasyon gen tedavisi olan Luxturna, FDA onaylı ilk AAV gen tedavisiydi. Ancak diğer yanda diğer retinal bozukluklar için eşit derece zorlayıcı biyolojiye sahip benzer programlar, düşük prevalansları nedeniyle gelişiminde ilerlemek için mücadele ediyor. Gen tedavisi çalışma, oryantasyon ve mobilite testi için sanal gerçeklik paradigmasının uygulanabilirliğini destekliyor. Araştırmacılar, hayvan modelinde Fuchs'un gen tedavisi tedavisini kullanıyor. Retinitis pigmentosa tedavisinde EYS gen karmaşıklığı anahtar çalışma, oryantasyon ve mobilite testi için sanal gerçeklik paradigmasının uygulanabilirliğini destekliyor. Kalıtsal retina distrofileri için yeni gen tedavilerinin faydasını belirlemek, bir kişinin çevreyi algılamak ve günlük yaşamda işlev görmek için vizyonu kullanma yeteneğini ifade eden fonksiyonel görme ölçümlerine ihtiyaç vardır. Araştırmacılar şimdi fiziksel bir kursa güvenmeyle ilgili pratik zorlukların üstesinden gelebilecek bir sanal gerçeklik yönelimi ve hareketlilik testi geliştirmek için çalışıyorlar. Yakın zamanda yayınlanan bir makalede Thomas Aleman, makula dejenerasyonu ve meslektaşları, kalıtsal retina hastalıkları için araştırma amaçlı tedavileri kullanarak fonksiyonel görme iyileştirme potansiyelini değerlendirmek için bir sanal gerçeklik sisteminin kullanımını destekleyen kavram kanıtı verileri sağlayan bir çalışma hakkında rapor verdiler. Perelman Oftalmoloji bölümünden Aleman, Irene Hines-Given ve John Laporte araştırma doçenti, ilk bulgularımız fiziksel hareketlilik kursuna alternatif olarak sanal gerçeklik tekniğini geliştirmek ve doğrulamak için zaman ve kaynaklara daha fazla yatırım yapılmasını destekliyor, dedi. Philadelphia'daki Pennsylvania Üniversitesi Tıp Fakültesi. Temel sanal gerçeklik testleri onaylandıktan sonra, standartizasyon eksikliği, sanal gerçeklik araçlarının görsel yeteneklerimizin tamamını keşfedememesi gibi vücut tasarımlarının sınırlandırılmasının ele alınması gerekecek, dedi. Aleman, RP65, LCA gibi bir oküler hastalıkta gen tedavisinin etkilerini değerlendirmek için planlar yapıldığını söyledi. FDA gibi düzenleyici kurumlar tarafından tedavinin güvenlik ve etkinliğinin onaylanması için hastanın gerçek yaşam davranışının ve ölçüsünün istediği ve gerekli olduğu aşikar hale geldi. MLTM engel kursu fikri, tedavinin gerçek dünya simüle edilmiş bir ortamda görsel davranış üzerinde olumlu bir etki olup olmadığı belirleyebilecek ve bir paradigma olarak takip edildi. Kurs, Çoğu göz kliniğinde bulunmayan geniş bir alanın kullanılabilirliğini gerektirir. Ek olarak kursun montajı zaman alıcıdır ve kolay değildir. Kalıtsal retina distrofileri olan hastalarda çeşitli görsel işlev bozukluğu kalıplarının ve görme kaybı şiddeti spektrumunun test edilmesini sağlayacak şekilde parlaklık ve engel boyutunu ve konumunu değiştirmeye yönelik sınırlamalar fiziksel bir kursun başka bir dezavantajıdır. Ayrıca test performans puanlaması test videolarını inceleyen gözlemciler tarafından manuel olarak yapılır. Süreç zaman alıcıdır ve kayıtta hasta mahremiyeti korunmadığından yanlılığı önlemek için gözlemciler maskelenmelidir. Daha esnek bir alternatif olarak piyasada bulunan bir kulaklık ve özel olarak tasarlanmış bir yazılımın kullanıldığı bir sanal gerçeklik testi uygulandı. Aleman, bir sanal gerçeklik test paradigması çok daha küçük bir fiziksel alan gerektirir. Neredeyse sınırsız sayıda çevresel değişikliğin kolayca uygulanmasına olanak tanır ve performans parametreleri otomatik olarak algılanır ve ölçülür, dedi. Testin hala fiziksel bir alanda yürüyen bir hastayı içerdiğini, ancak gerekli alanın MLMT'den daha küçük olduğunu ekledi. Aleman ve meslektaşları hem normal görüşlü kontrol deneklerinden hem de RP65 ile ilişkili Leber konjenital amorosisli hastalardan oluşan kohortlardan birkaç farklı konfigürasyonu değerlendirdi. Testin kendisi MLMT'ye benzer, çünkü hastaların rastgele yerleştirilmiş engellerle çarpışmalarından kaçınırken bir rota boyunca okları takip etmeleri gerektirir. Konular, bilgileri kaydetmek için el izleyici ve ayak izleyicileriyle donatılmıştır. Sanal gerçeklik parkurundaki performans, çarpışma sayısına ve parkur çıkışına ulaşmak için geçen süreye göre puanlanır. Çeşitli konfigürasyonları test ettikten sonra, testi gen terapisini almadan önce ve sonra gerçekleştiren iki hasta dahil olmak üzere RP65, LCA'lı 3 hastada ileri değerlendirme için bir protokol seçildi. Kontrollerden ve LCA'lı hastalardan gen terapisinden önce yapılan testlerden elde edilen sonuçlar, engel parkurunda gezinmek için gereken aydınlatma seviyesinin yanı sıra meydana gelen çarpışma sayısı ve parkuru tamamlamak için gereken toplam süre açısından iki grup arasında farklılıklar gösterdi. Aleman, sanal gerçeklik hareketlilik testini açıklayan fikri mülkiyet konusunda ortak yazardır. Açıklayacak başka ilgili finansal çıkarları yoktur.